Şimdi e, human papilloma virüs nedir? Cinsel ilişkiyle partnerlerin birbirlerine bulaştırdıkları bir virüs. Bu virüsün birçok tipleri var. Bu tiplerin bazıları masum, yani benin, iyi huylu. Bazı tipleri malin, kötü huylu. Kötü huylular rahim ağzı kanseri kadında, erkekte penis kanseri yapan tipler. İyi huyluları sadece genital siğil yapar. Ve son derece sinir bozucudur, ağrılı lezyonlardır. Bunların tedavisi de koterizasyon ve lazer tedavisiyle tedavi edilir. Koterleri, kondilomları yakarsınız, tekrar oluşur. Sıkıntılı bir süreç hasta için. Ve karşısındaki partneri için de çok sıkıntılı bir süreç. Ve birçok beraberlikler bu yüzden yıkılmıştır. Şimdi ben şuna ses, şunun için halka seslenmek istiyorum. Gerçekten insanların bu konuda bilinçlenmesini istiyorum. Çocuklarımızı on üç on dört yaşında lütfen H P V aşısı yaptıralım. Çocuklarımıza bu aşıyı rutin bir verem aşısı, bir hepatit B aşısı, bir tüberküloz aşısı gibi lütfen aşılayalım. Devletimizin bu konuda şu an bir ödeneği yok. Ama biz ebeveynler olarak on üç on dört yaşında, yani çocuklarımız henüz cinsellikle karşılaşmamışken bu aşılarımızı yaptıralım. Adolesan aşısı olarak yaptırırsak en azından çocuğumuzun H P V yani human papilloma virüsüne yakalanmayacağının garantisidir.